Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. Bir süredir videolara ara vermiştik. Yeniden beraberiz arkadaşlar. Nerelerdeydik sorusunun cevabı Mayıs ayının on dokuzunda o Bitcoin'in ve piyasanın büyük düşüşünden sonra ben açıkçası kaybettiğim paraları da düşünerek, yatırımlarımı koruyarak bir süre bu piyasaya müdahale etmeden böyle realdeki işime odaklanmaya karar verdim. Çünkü bu piyasada yeniden var olacağımızı, güzel günler göreceğimizi, yükseleceğimizi biliyordum. Yani tamamen her şeyi satıp çıkmadım tabii ki. Vadeli de bayağı pozisyonum vardı. Onlardan büyük bir zararım oldu. Yani büyük derken tabii ki büyüklük küçüklük kişiye göre değişebilir ama bir ev bir araba parası kadar kaybedince birazcık beklemeni ve elimdeki yatırımların değerlenmesini, tekrar toparlanmasını e, mantıklı olacağını düşündüm. Real'deki işim için de hem daha güzel bir odaklanma zamanı oldu. Bu piyasadan tabii ki hiçbir zaman çıkmadık, vazgeçmedik. E, şimdi son dönemlerde yine hareketlilik var tabii ki, böyle parça parça işte Solana ayrı bir yükseldi o dönemden sonra, işte avax yükseldi, B N B'de bir hareket yok ama işte Bitcoin bir gidiyor geri geliyor, neler olacak düşünceleri var. Bu süreçte para kazanan, kazanabilen bir kesim var, kazanamayan bir kesim var. İşte eskisi gibi şimdi tabii on x yirmi x'ler havada uçuştu, işte videolarda da yapmıştık. Yaptığımız sepetler böyle on kat falan kazandırıyordu. Satıyorduk, bir on kat daha yapıyordu, hatta kaçırdık falan diyorduk yani. O dönemden çıkınca şimdi bu dönemi herkes beğenmiyor tabii ki. Kazanılan parayı e, o zaman daha güzel görüyorduk. Şu an biraz daha az az kazanıyoruz diyebiliriz. Ama bunun da aslında takip edilecek birçok yöntemi var arkadaşlar. Öncelikle e, bu Çin-Amerika muhabbetlerinden dolayı tabii ki Bitcoin ve bilinen coinleri ellerinde asansör yaptılar. İşte Çin yasaklıyor, Amerika diyor biz o zaman Bitcoin'i biz alalım. <laughs> Biz o zaman Bitcoin bizim için bir fırsat. Arada böyle kalıyor. Ama şu an görünen o ki yani şu anki fiyat seviyesinin altına çok da fazla sarkmıyor. Yani böyle bütün dünya bunu yasaklamadığı sürece, ki yasaklasalar da günün birinde tekrar ortaya çıkıyor geçmişte olduğu gibi. Yani gitgide fiyatı her seferinde daha üste koyarak devam ediyor. Sadece kısa sürede çok para kazandığımız için yani kripto e, birazcık böyle hızlı para kazandıran bir model olarak e, akıllarda kaldığı için şu anki bu bekleme süreci can sıkıyor olabilir ya da işte yükselmeyecek gibi geliyor olabilir. Çünkü her gün baktığında sabah yükselmiş oluyordu ya da bir hareket oluyordu bir şeylerde yani. Ama kripto camiasında emin olun arkadaşlar, on aylık bir süreçte yatırımını size hep kazandırmış, yani kaybettirmemiş. on ay. Şimdiye kadarki istatistikler bunu söylüyor. Geleceği göreceğiz artık. Bunu tabii ki hani bir tane coin alıp böyle beklemek değil. Biraz projeleri ve gündemi de takip etmek gerekiyor. Bu yüzden size yani metamask kurmayı ve Merkeziyetsiz borsaların önemini de anlatmıştık ki son gelişmeler, işte bu ülkelerin yasaklama olaylarının çıkması merkezi borsaları vuruyor. Örneğin Binance'ı, örneğin okex i, örneğin Huobi'yi vuruyor. Ama merkeziyetsiz borsa coinleri son dönemde inanılmaz yükselişe geçti ve artık onlara yatırım döndü. Hacimleri inanılmaz arttı. İşte coinmarketcap bile onların şeylerine önem verdi ve buraya DeFi diye işte ekosistemlere yönelik ve başlıklar, kategoriler getirdi. Buradan kolaylıkla daha takip edebiliyorsunuz. Yani DeFi'lara girdiğinizde mesela buradaki hacimlere baktığınızda gayet önceki zamanlara göre gördüğümüz hacimlerin çok üstünde hacimler görüyoruz. Ha ben ne mi anlatmaya çalışıyorum? Eskiden bir coin Binance'a gelsin ya da bir borsaya girsin, işte listelensin, para kazanalım diye bekliyorduk. Yani ya da girince alabiliyorduk. Şimdi artık bunlara önem verilen kesim borsaya girmeden önce olmaya başladı. İşte dao maker bunlardan bir örnek. İşte pangolin, işte avax ağındaki polkafoundry'ler, Polkadot e, altyapısı altında yine aynı şekilde. Solana zaten N F T'lerle birlikte kendi altyapısında inanılmaz işler yaptı. bir dolar seviyesinden başlayan bir Solana. Seni bir dolarken hatırlıyorum. <laughs> Bugün iki yüz dolarlara kadar çıktı. Şu an yüz kırk beş dolarlar seviyesinde işlem görüyor ve inanılmaz şekilde paralar kazandırdı. Sadece Solana'da bekleseniz ayrı kazandırdı. Solana altyapısındaki işte o N F T'lerin alım satımından, işte kripto kurduyla da çok fazla biliyorsunuz içli dışlıyız. Beraber e, projelere bakıyoruz falan. O proje ekibindeki arkadaşlar da çok e, canavar gibi çalışıyorlar sağ olsunlar. Onlarla birlikte böyle projelere baktıkça kazanılacak paranın daha da artacağını görebiliyoruz yani. N F T alayım ya da bir tane coin alayım bekleyeyim değil, işte birazcık böyle aktif araştırıp bulmak gerekiyor. Mesela bugün bu K L O coin yani K L O e, startup'ın bitmesinin ardından Gate borsasında listelendi. Yarın bir gün Binance'da listelenir mi bakacağız ama burada listelenmesi bile şu gördüğünüz şuradaki yüzdeye bakın, yani yüzde bin sekiz yüz elli gibi bir yükseliş yaptı. Bunu stake yaparak Avalanche'dan alabiliyordunuz. bin dolarlık bir stake'e yaklaşık otuz dört dolar değerinde K L O veriyordu. O da yaklaşık bin taneye yakın bir fiyat yapıyordu. Yani sekiz yüz ile bin arası, sekiz yüz ile bin tane arası K L O oluyordu. otuz dört dolara aldığınız şeyi düşünsenize altı yüz dolara satabiliyorsunuz. Şu an Gate borsasında güncel fiyat ki bu projenin yani önü çok açık gözüküyor. Çünkü yani böyle e, ilk defa başlayan bir şey Avalanche ağında. Avalanche da çünkü çok güzel değerlendi. avax zaten e, iki dolarlardan başlayıp seksen dolarlara, A T H'lara koştu falan. Aynı Solana'ya benzer koşular yapıyorlar. Bunun e, nasıl yaparız peki hocam, nasıl kullanırız demenin temel mantığı kanalda da anlattığımız bu MetaMask'ları kullanmaktan geçiyor arkadaşlar. Uniswap'larla başlayan o merkeziyetsiz borsanın daha sonrasında PancakeSwap'la, işte OneInch'le, SushiSwap'la, işte Avax'la, Polkadot'la devam etmesinin E, daha da ileri boyutu bunları oluşturuyor. Şimdi N F T'ler de var işin içerisinde. Artık N F T marketler de var. Orada da alım satım yapabiliyorsunuz. Yani bunlar çok güzel paralar kazandıracak yöntemler. Tabii ki bir borsada bir coin'e yatırım yapabilirsiniz. Ama şu an özellikle şu son durumda Ethereum altyapısındaki coin'lere ve merkeziyetsiz borsalara ve özellikle Ethereum'a da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Ethereum'un zaten mantığı merkeziyetsizliği çağrıştırıyor. Ethereum'a dikkat etmekten sonraki yapacağınız işte merkeziyetsiz borsa coin'lerine dikkat etmek. Hani bu videoyu neden yayına alıyorum? Hem böyle bir bayağıdır görüşmüyorduk. Hem bir tekrar merhaba olsun, hem de bundan sonra ilerleyeceğimiz süreçte nasıl bir sepet yaparız, nasıl coinlerle yatırım yaparız e, düşüncesini size birazcık anlatmaya çalıştım. Tabii ki siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. <laughs> Uzun zamandır yoktum, eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an bu e, odak noktamızı bu yöne çevirmemiz yönünde e, tavsiyede bulunacağım sadece. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız, ben yatırım tavsiyesi verme amaçlı söylemiyorum tabii ki. E, grupta yine eskisi günlerdeki gibi konuşmaya devam edebiliriz. Konuşuyoruz da zaten, yeniden yeni gelen arkadaşlar da olacaktır. E, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.